Steam'de oynamadığım iki bin küsür oyun var ve şimdi bunları oynamak için Çarkıfelek çeviriyorum. En az bir saat oynayıp yorumlayacağım. Bugünkü oyunumuz OTXO. OTXO Hotline Miami'nin roguelite hali diyebiliriz. Oyunda bilinmeyen bir maskeli kahraman olarak sahile vuruyoruz. Ardından tuhaf bir malikaneye girip kayıp sevgilimize ulaşmak için katliama başlıyoruz. Her ölümde yeniden başlıyoruz. Dövüş mekanikleri ise Hotline Miami'ye oldukça benzer ama tek vuruşta ölmüyoruz. Belirli bir canımız var. Kapı kırıyoruz, odadaki düşmanları temizliyoruz. Silahlarımız az mermili ama yenisini düşmandan kapabiliyoruz. Focus özelliğiyle zamanı yavaşlatarak John Wick gibi hissediyoruz. Para kazanıyoruz. Bu paralarla bize ek güçler veren içkiler alıyoruz. Oyunun ritmi gayet yerinde. Bu ara Hotline Miami gibi müzikler de müthiş. Grafikler siyah beyaz ama kanlar kırmızı akıyor. Macerayı görsel olarak sade ama çarpıcı kılıyor. Her seferinde baştan başlamak bir süre sonra can sıksa da oyun fazlasıyla eğlenceli. Eğer hızlı tempolu, reflekslere dayalı bir top-down shooter roguelite arıyorsanız bu oyunu kaçırmayın. Benim puanım seksen. Takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.